Arkadaşlar merhaba, Şahin Video kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli arkadaşlarımız, bugün e, bahçemizdeki cevizlerden toplayıp yeşil ceviz reçeli yapacağız arkadaşlar. Onun için böyle cevizlerimizi görüyorsunuz. E, şöyle bunlardan topladıktan sonra yeşil ceviz reçeli nasıl olur sizlere onun tarifini vereceğim. Şimdi bahçemizdeki cevizlerden biraz koparmamız lazım bu yeşil cevizlerden değerli takipçilerimiz. Şöyle e, yeşil cevizleri koparıyoruz ve bunlardan reçel yapacağız arkadaşlar. Evet, e, yeşil cevizler e, tam büyümemesi lazım. Yani e, kemikleşmemesi lazım. Şöyle taze ikene bu şekilde toplayacağız sevgili takipçilerimiz ve reçelini yapacağız. Bahçemizin kendi cevizlerimiz bahçemizde, köyde, Kütahya'da şöyle göreceğiniz gibi kendi cevizlerimizden topladıktan sonra böyle bunlardan e, ceviz reçeli yapacağız arkadaşlar. Şimdi toplamaya başlayayım. Daha sonra sizlere nasıl olacağını göstereceğim sevgili takipçilerimiz. Evet, cevizlerimizi topladık değerli arkadaşlar. Yaklaşık bir buçuk iki kilo ceviz topladık. Ee, şimdi bu cevizleri temizleyeceğiz. Ee, ama öncelikle elimize eldiven giymemiz lazım. Çünkü cevizin e, tetirleri elimize çıkacaktır. O yüzden simsiyah olmaması için elimizin eldiven giymemiz lazım. Şimdi cevizlerimizi topladık. İşleme geçiyoruz sevgili takipçilerimiz. Sevgili arkadaşlarımız, cevizlerimizi topladık. Şimdi şu sap kısımlarıyla arka tarafındaki şeyleri temizliyoruz. Sağını solunu temizliyoruz. Normalde biraz daha iri olursa cevizlerin kabuklarını soyuyoruz arkadaşlar. Bunlar çok taze olduğu için cevizlerin kabuklarını soymayacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle zeytin çizer gibi üç yerinden cevizimizi çizeceğiz. Bu şekilde çizdikten sonra dört yerinden de olabilir, üç yerinden de olabilir. E, bu şekilde çizdikten sonra suyun içine atıyoruz ve bu şekilde cevizlerimiz kararmaması gerekiyor. E, normalde kabuklarını soyarak da yapabilirsiniz. Biz kabuklarını soymuyoruz değerli takipçilerimiz. Çok taze bunlar, körpe çünkü. Sadece baş kısımlarını ve arka kısımlarını temizliyoruz.
Şöyle diyeyim. Şurasını, baş kısmını alıyoruz ve şu kök kısmını alıyoruz. Şöyle bir, iki, üç ve dört yerinden tıpkı zeytin çizer gibi çizdik arkadaşlar. Şöyle zeytin çizer gibi çizdik. Bu şekilde acısını acısının çıkmasını sağlayacağız. Evet sevgili arkadaşlar, cevizlerimizi yaklaşık on gün her gün böyle suyunu değiştireceğiz. Gördüğünüz gibi cevizlerimiz simsiyah suyu çıkıyor arkadaşlar. Şöyle cevizlerimizin her gün suyunu on gün boyunca değiştireceğiz değerli arkadaşlar. Cevizlerimizin suyunu her gün değiştireceğiz on gün boyunca. Ve üstlerinin kararmaması için açık kovadan pet şişeye dolduracağız arkadaşlar. beş kiloluk su bidonuna dolduracağız. O şekilde e, cevizlerimizin açıkta kalan yerleri kararmamış olacak yani. Şimdi bu kovadan e, su şişesine aktaracağız cevizlerimizi. E, cevizlerimiz e, böyle üstleri açık kalınca üstleri kararıyorlar. O yüzden böyle bir pet şişenin içine atacağız ve e, cevizlerimizin kararmasını engellemiş olacağız bu şekilde. Çünkü e, geniş kaplarda, açık kovalarda cevizlerimiz açıkta kalan yerleri, su bürümeyen yerler kararır. O yüzden e, bundan sonra pet şişede suyunu değiştireceğiz. E, hem mesela başka şehre gidecekseniz, başka yere gidecekseniz araca koyduğunuz zaman pet şişede suyu dökülmeyecektir. Biz de e, sık sık e, İzmir'e gidiyoruz, oraya buraya gidiyoruz. O yüzden e, bunu sallamak için, suyunu değiştirmek için pet şişe bizim için kolaylık sevgili arkadaşlar. O yüzden pet şişeye aktarıyoruz. Bakın şöyle suyun açıkta kalan yerleri cevizler kararma yaptılar. Bunu engellemek için pet şişeye koymamız lazım değerli takipçilerimiz. Ceviz ellerimizi simsiyah yaptı çizerken, eldivenden de geçiyor arkadaşlar. Ee, çift eldiven kullanırsanız daha iyi olur. Tek eldivenden geçiyor. Bakın ellerimiz simsiyah oldu ve çıkmaz. on gün falan sürer bunun e, tamamen çıkması. Zarar yok ama kötü bir görüntü oluyor elde arkadaşlar. Simsiyah oluyor. Güzel olmuyor yani. Evet arkadaşlar, böyle bidona koyduk. Artık cevizimizin suyunu, yeşil cevizimizin suyunu her gün on gün boyunca böyle bidondan değiştireceğiz. Zeytin suyu gibi. Böyle işte cevizler bu şekilde arkadaşlar. Bu arada ellerimizde kıpkırmızı simsiyah yapıyor ceviz.
E, artık ceviz reçelimizde son aşamaya geldik. Uzun zamandan beri suyunu değiştiriyorduk. Yaklaşık on günü geçti. Son defa suyunu değiştirelim. Artık bu son süzmesi. Burada e, ceviz suyu cevizden dibine gitsin. Evet. Normal e, çeşme suyuyla yaklaşık on gündür suyunu değiştirdik. Artık cevizlerimiz pet şişede böyle bir Kütahya'ya getiriyoruz, bir İzmir'e getiriyoruz. Şimdi İzmir'deyiz arkadaşlar. Ee, en son suyunu döktük. Şimdi e, uzun aramalardan sonra sönmemiş kireç aradık. İzmir'de e, bulamadık. E, kireç fabrikasına gittik. Orada kireç fabrikasından da kireç suyu getirdik arkadaşlar. E, şimdi bu yeşil cevizlerimizin içine oradan e, kireç fabrikasından almış olduğumuz kireç suyunu üzerine ilave edeceğiz. Ve yaklaşık yedi sekiz saat kireçli suda bekledikten sonra e, cevizlerimiz hazır olacak. E, reçel kaynatmaya hazır olacak. Çünkü bu kireç suyu bunları serteldirecek cevizleri. Kireçsiz de olur ancak o zaman yumuşacık olur cevizler. E, biz böyle çıtır çıtır istiyoruz. O yüzden de e, üzerine e, sönmüş kirecin üstüne çıkan duru suyunu ilave edeceğiz sevgili takipçilerimiz. Bakın böyle kireç fabrikasından e, almış olduğumuz e, kireç suyu var arkadaşlar. Bu kireç suyunu cevizimizin üzerine dökeceğiz. Durusu kirecin üzerindeki berrak su arkadaşlar bu. Evet. Şimdi yaklaşık akşamdan sabaha kadar burada kalacak. Son olarak bu kireç suyunda bekledikten sonra cevizlerimiz sertelecek arkadaşlar. Ondan sonra kaynatmaya alacağız. Bu gece de böyle kalacak. İnşallah daha sonra reçelliğe hazır hale gelecek yani. Tabii. <laughs>
Hayır.
Evet sevgili arkadaşlarımız, şu görmüş olduğunuz yaklaşık on beş yirmi gün cevizleri şeyde beklettik.
O, o şeysi doğru bak. O doğru. O bir sen değilsin. Herkesin işi gaydı vardır.
Suyunu süzdük, her gün beklettik.
Yalnızdır. Vaktinde çıkarırsın.
Şimdi de bir gün kireçte beklettik arkadaşlar.
Bir daha vama yüzün olur. Bir daha vama öyle olursa bir daha vama yüzün olmaz.
Kireçte beklettikten sonra şimdi kireç suyunu süzeceğiz. Daha sonra Burada ateşte kaynatacağız arkadaşlar. Bir gün kireçte beklettiğimiz şeyi süzüyoruz şimdi. Bu kireç, kireç suyu. Kireç suyu neydi arkadaşlar? Cevizden sertelmesini e, sağlayacaktı. Hakikaten de sağlamış. Cevizler bakın şöyle.
Sen de cevizini mi kaynatacaksınız?
Cevizle şerbet aynı normal reçel yapacağız yenge. Öyle yapacağız.
Ceviz işlenmeden daha temiz ufak ufak
Ha.
Kireçli suyu birkaç defa yıkıyoruz
Ha, topladım.
topladım.
arkadaşlar şöyle.
Katlandı, şöyle suyunu süzdü süzdü.
Ha.
Katlandı.
Ondan sonra bir şey reçel yapacağız.
Ha, kireç suyuna yatırdım işlenmedi.
Şimdi yıkamış olduğumuz cevizleri kireç suyuna yatırıp e, beklettiğimiz cevizleri arkadaşlar iki üç defa yıkadık. Şimdi kaynayan suyun içine atacağız ve yaklaşık yirmi dakika burada bu suda şöyle yıkamış olduğumuz cevizleri iyice kaynayan suyun içine döküyoruz arkadaşlar.
Kaynatacağız. Şey dağılmadı. Süzdü hala. Kayna, kaynattılar mı?
Yaklaşık yirmi dakika
Çok kaynattılar da dağılmadı kollar.
cevizlerimiz burada yirmi dakika kaynayacaklar arkadaşlar.
Vallahi patlamadılar herhalde. Bulgur dediydim, bulgur almış.
Ha.
Mercimek almış. Görünmüyor. Yemek hazırlasın, sabah kahvaltısı hazırlasın.
Bunlar köye benziyor abla.
Bizim de hayal'e basma gelenler yer orada.
Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi artık
Ben duymadım, görmedim hiç.
Evle basma gelenler hazırlasın.
cevizlerimiz kaynadı. Şimdi yirmi dakika doldu.
Helva devam da
Cevizlerimizi artık çıkaracağız buradan.
o son olmuştu galiba.
İşte evle bas.
O da geliyor, Kevser de helva basanlar yanına götürmüş. Şahin orada çekim yapıyor, kamera çekimi. Şahin hala unutamıyorum onu.
Şuna ben yapıyorum ben.
Ne yaptı? Adam
Öyle değil mi?
Suyumuz kaynadı. Şimdi suyumuzun iki buçuk litre suya arkadaşlar iki kilo şeker ilave ediyoruz ve şekerin erimesini sağlıyoruz.
Fatma, Fatma dedi oğlum ben götürmüş ben. Kime dedi? Seni dedi. Bak bunu Allah'a terk etmeyin dedi. Ya o çocuklar toplandık yere dedim. Ya sen de dedim Oğulcan'dan demişler. Bunu duydum ben. Telefonun arkasını çekin kızım dedi. Dedi. Onda hoş. Telefonu kızın tarafına vermiş. Dünya
Yaklaşık on beş dakika şerbetimiz kaynadıktan sonra üzerine şimdi cevizlerimizi ilave ediyoruz arkadaşlar.
olur. Telefonun arkasını sokuyor, gacırdan telefon çalışmıyor. Ben de o şimdi de o İzmir'i arayacağız, arayacağız. Bu da dedi bir daha koma dedi. Burada dedi bir şey.
Yaklaşık kırk beş dakika cevizlerimizle beraber kaynadı. Artık reçelimiz dönmeye başladı.
Hiç olmaz.
Hmm, koma bir daha.
İyileşti mi?
Artık gördüğünüz gibi bakın böyle e, köpürdü, reçelimiz dönmeye başladı.
Bunlar tutu.
Şimdi
Limon tuz attın mı?
limon atacağız artık. Limon sıkacağız içine şöyle.
Hmm, hemen böyle bir şey oldu.
E burada bir şey yok mu?
Şimdi şöyle yarım limonu üzerine sıkıyoruz.
Şey olur mu? Ha burada da ye.
Bu şekilde.
Ye, you go.
Aynen.
İyi olur.
Yaklaşık on beş yirmi dakikada bu şekilde limondan kaynaması gerekiyor.
Ana şey ettik ya. Aha öyle ediyor. O zaman yumuşacık oluyor.
Arkadaşlar e, reçelimiz tamam artık oldu.
O zaman iyi oluyor. Yumuşacık oluyor öyle. Öteki közlemesi hiçsiz yenmiyor.
Gördüğünüz gibi.
Hmm.
Yenmiyor. Mehmet ağam konuşuyor verelim Verelim.
Yiyor ha.
Hoşça kalın değerli dostlarımız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Akşama geliyor pilavlarını Kızımı da bak.
Allah'a ısmarladık.